Baylar günaydın. Bir cumartesi sabahı Amerika'da, tabii sizde yedi saat fark var. Ben bugün erken başladım çalışmaya. Bugün ee, bu benim buradaki çalışma odam. Webinarımız var. Türkiye saatiyle akşam dokuzda. Eğer kayıt yaptırmayanlarınız varsa hala bir iki tane yerimiz olabilir. Kanal WhatsApp numarasından e, yöneticimiz Melike ulaşabilirsiniz. Kaçırmayın baylar. İlginç bir konu anlatacağım bugün. Kırmızı bayraklar arasında ilişkiyi yürütmek nasıl yapabilirsiniz? Çünkü kırmızı bayrak olmayan var mı? Var. Antarktika'daki penguenlerde yok gibi düşünüyorum ama bilmiyorum. Oraya gitmedim. <laughs> Ondan sonra şimdi her zaman erken başlayın arkadaşlar güne. Tabii Amerika ile yedi saat farkı olduğu için daha yedi olmadı ama ben çalışmaya başladım. Sizi webinara bekliyoruz. Yarın da ilginç bir konu anlatacağım canlı yayında. Evet, kendinize iyi bakın. Webinara katılın baylar. Kaçırmayın. Çünkü artık e, webinar konularını sadece bir kere yapıyorum. Hep farklı konu koyuyoruz. Yani aynı konuya dönmemiz belki altı ay falan sürebilir. O şekilde.